Anne.
Onların okuması için çaba sarf ediyoruz.
Allah razı olsun diyorum.
Ne gerekiyorsa vesaire.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Tamam, sen bu maskeyi tak.
Ben bir terledim ki sormayın.
Sizden olsun. Ya, Mehmet oldum ya şimdi. Bak Sefa. Havaya bak havaya. Var mı böyle bir hava?
Yani hastaneyi gülü gülü ama ben geberteceğim.
Az önceki gibidir Mehmet. Böyle artist artist durdu. Mehmet neden yanmıştı abla?
Siz sıcak su dökün.
Yüzüm, bura,
Başın boynundan aşağı mı döküldü?
Evet.
kulağımın arkası, kolum, bir de boğazım şurası. Şuradan.
Ama sen de biz kendimiz televizyonu çay televizyona
He?
Millet gördükten sonra günahkar yazı falan atmıyor değil mi?
çıkartalım. Bir ay bir bakmış.
Tamam mı? Ben de bunu sana vereceğim. Tamam. Benim oğlum. Çok yemin ederim.
Hatice abla sen bu masayı ayarla da getir şeye.
Ben şunu bir alacağım.
Oğlum sen gazeteye çıkmazsan ben üzülürüm. Sen çıkman lazım ya. He? He Mehmet? Mehmet.
Anne sen kendi hangisini yaparsan hangisini istiyorsan tamam.
Dörde bitirmiş.
Afiyet.
Okul.
Ciddi almıyor herhalde bu ara.
Şimdi
Allah razı olsun.
Tabii. Öbür sene de kreşi var. Kreşe verdim bu sene. Kreşten sonra okursa üçü de okur.
bak. Çok zeki, akıllı bir çocuk. Buradaki her şey çok güzel. Gerçekten. Ama sadece burada olan şeylere dikkat ederim.
Ha, dikkat et.
Mehmet. Uyku mu geldi?
Biliyorum, Allah razı olsun. Biliyorum, biliyorum.
Benle kardeşim oynuyoruz. Kız kardeşimle. Ondan sonra annem de başını yıka. Tamam annem dedim. Annem nasıl suyu kovaya koyduğunda ben anneme çarptığımda annem su üstüme döküldü. Su üstüme döküldü.
Nerelerin yandı peki?
Abla Kulağım arkasında. Bir de boğazım, bir de şuradaki kolum. Ders çalışıyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
6.
Ne olmak istiyorsun?
Özel hareket.
Özel hareket olmak için hastayken bile ders çalışıyorsun.
Hı hı. Mesela matematik. Biraz işlem yapıyorum. Çabalıyorum.
Eren sobanın üstüne su vardı. Kaynar su. Ben dedim Eren başını yıka. Eren de tamam dedi. Ben suyu kovaya koydum. İle kardeşi oynuyordu. Yukarıda birden birbirine itlermiş. Artık ne bana geldiler. Su üstüne dökmüş. O ile kardeşi birlikte yandı. Biri bacağı, bir de bu polis olmak, özel hareket polisi inşallah olur da. Ben çok istiyorum zaten, onlar için çalışıyorum, çabalıyorum diyorum inşallah okusunlar. Böyle benim, aynen benim tek dileğim çocuklarım okuması.
Hastanede bile ders çalışıyor Eren.
Benim en büyük oğlum imam olmak istiyor. Zaten lise son. Diğeri de lise 11. Bir de 8. sınıfım var. 4. sınıfım, bir de 6. Okuyorlar çok şükür, inşallah okurlar.
Biz zaten <laughs> biz köyde oturuyoruz, ayıp olur. Bizim tarafta ayıptır. Maske tak. Biz burada oynarız.
Onun hayatı çok kötü. Eğer size anlatsa ya film gibi ama kendine keşke anlatabilseydi.
Tamam.
Aşkım.